Şimdi Allah'ın izniyle yüklenirse açarım abi. <laughs>
Ben konuşmayayım o zaman. <laughs>
Sen siye. <laughs>
Yürü lan pis terörist seni.
Attın mı lan?
Alt odaya attım, gelir ya.
Army of two shit. Let's go.
Ne oluyor lan? <laughs>
Ne oluyor?
Oğlum <laughs> Oğlum benim mangadaki bir tane adamın öyle bir mikrofonu var ki ödüm patladı. Oh. Oh, yavaş yavaş. Aşağıda mısın lan?
Hello there.
İki kişi aşağıda bekliyor. Vay ben sizin hayatınızı. Ya dur bir dur. Ulan medik zannediyorum kendimi, beg atamadım dedim, ne oluyor?
Engineer'sın değil mi?
Yok. Recon.
Ha. Şey var mı? Haritada tank falan var mı?
Var. Sen geldin mi?
Yok hala.
Senin ping de var.
Ben çok geç <laughs>
Ne oluyor lan?
Kola geldim abi.
Lan. Ulan herifi öldüremedim bir yandan da. Hop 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 hop.
Ananı sikeyim.
Atıyor ya. Öf, ırzını senin ben ya.
O yüzden girdiğim çoğu oyunda VoIP kapalı benim. Ya bir dur ya. Heval bir dur ya. Ya bir dur. Baba ben öldürdü beni. Türkler kavga ediyor. Shut the fuck up evladı, kes sesini. Tamam abi. Ah be, killini çalamadım.
Fuck. I can't believe you've done this.
Manipüle edemedim. Baba. Nerede lan o? Lan.
Hala Recon. Ben ne yapsam ya? Ben bir chat'e bak chat'e.
<laughs> Scam shotgun. I shoot can <laughs> Ananı sikeyim. Fucking hohol. Hatırlıyorum bunu. Şurada bana bir yardım gerekebilir.
Abi sırf ping yüzünden ölüyorum ya.
Oh, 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 oh. Bu maçın var ya editi bana 2-3 güne patlar, ben <laughs> sana söyleyeyim.
Abi ben klip bile almıyorum. Ping var ya. Ya alsam adam ne izleyecek amına koyayım? Bunu izlediğine pişman olur.
<laughs> Gözlerim için özür diliyorum.
<laughs> You have ruined BF 4.
<laughs> You're ruining it.
You ruined it. <laughs>
İşim var.
Her şeye.
O herkes de var kanka. <laughs>
Biliyorum. Tamam anne, bekle. Come on Nebzi, you ruining it.
Kara köpek seni.
Ben keşke senin yanından gelmeyeyim şimdi.
He, boşuna spawn oldum burada.
What the fuck?
Kanka sende Recon'da kaç tane şey açık?
Abi sikeceğim.
Gadget açık. O PLD ile havadaki helikoptere nişan al kanka.
Kanka bir dur ya.
Atma. Sikik.
Neyse, düştü o adam.
Solunda araç var.
Ne oluyor lan, bu ne? Speedy Gonzales gibi.
<laughs>
İşte nasıl sıkıyormuşum.
Adam var bak orada, adam var.
Öldürdüm.
İyi. Ben ölüyorum amına koyayım ya. Aa, herifler kaçmış.
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs>
Kanka oradan çık, çok açıktasın.
Farkındayım, bir sürü sniper bana bakıyor zaten. Onunu <laughs> Sal, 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 sal. Bu kadar yakınken ölemem. Nereden vurdun oğlum sen beni?
ACBR oynayan lan. Şu 50 kill alıncaydı değil mi lan bunun?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Fuck. Lan çık şuradan. Niye çıkamıyorum? GG, bir tanesi büyük, bir tanesi küçük yazın.
<laughs> Scam game.
Cins.